Evet arkadaşlar, şu anda Bartın'a geldik.
Ne kadar komik.
Şöyle bir anı videosu çekelim.
Rehberimiz konuşuyor. Bartın'ı bilmeyen Bartın'ı.
Bartın'ı size bugün gezdireceğim. Kafeye geldik bakalım. Evet Erol Bey. Birazdan kahvaltımız gelecek şimdi.
Allah kabul etsin. Namazımızı kıldık. Kahvaltımızı kılacağız. Kahvaltımızı kılacağız. Kahvaltımızı kılacağız.
Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki, o kadar güzel ki, nasıl böyle?
Arkadaşlar Tavşan Adası karşıda görmüş olduğunuz yer. Aşağıda bizim fenomen Martı.
Fenomen var. Sanki bak burası tamam mı?
Bu tarafta ayrı bir yer.
Amasra.
Ya manzara yetiyor ya.
Orası bizim Ankara Kalesi.
Başka bir şeye gerek yok. Erol buradan geçersin helal olsun vallahi. Başka bir şey demiyorum ya.
Geçeriz geçmesine de çıkabilir.
Hadi bakayım Erol Kaptan. Uçur bizi Erol Kaptan.
Bir daha buraya girmeyiz ama.
Evet. Aşağı baksana aşağıya.
Bakayım hangi bakayım. Derin mi la aşağı?
Derin abi derin.
Hı?
Kayalar var da.
Çok da derin değil ya.
Çok da derin değil ya.
Ya atla bakayım hangi.
Vallahi ölürsün buradan atlasan direkt.
Oradan atlasan kayaya çarparsın sinek gibi. Ee.
Mehmet şurada şey var lan bak görüyor musun?
Aya ne?
Bak yüzecek yer.
Yo, yosun değil mi lan? Hmm.
Deniz bitkisi.
Lan.
<laughs> Al, al gidiyor gidiyor.
Lan gidiyor lan.
<laughs>
Gel gel gel. Lan gel. Telifleyim tamam.
Güzelmiş değil mi?
Şuraya çıkalım.
Buraya mı? Çıkalım lan hadi.
Peki karıya bak nasıl yiyor.
Şimdiye dek böyle yiğit görmedik buralarda. Kimsin? Nesin?
Ahmet düşen oğlum düşen.
Oğlum bir düşersen babayı görürsün.
Oğlum.
Atla lan aşağı.
Bak.